Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bereketinizin, nasibinizin, kısmetinizin kapalı olduğuna inanıyorsanız bunun için bir çalışma yapacağız şimdi. Adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi buraya yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı lavaboda ateşle yakıp küllerini suyla gönderiyorsunuz. 20-25 gün içinde olumlu sonuçlarını görmeye başlarsınız. Eğer ki ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü işlemimiz farklı madde kullanan kişilerin bunlardan uzaklaşması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem uyuşturucu benzer malzemelerin kullanımını engellemek için, soğutmak için yapılan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere bu kişiyi kullanan müptela kişinin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşle yakıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte her şey düzelecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Eğer sonuç göremeseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Ben Ercüment Hoca.